Undula Mezarlığı, olay, geçen yüzyılın başlarında, Basmalkap'ın ücra bir kasabası olan Undula'da gerçekleşmiştir. Undula'nın bildiğiniz taşra kasabalarından bir farkı yoktur. Halk gündüzleri rutin işleriyle uğraşır. Akşamları herkes evlerine çekilince ortalık sessizleşir. Çok sıkıcıdır. Kış, dişlerini göstermeye başlamıştı. Hava rüzgarlı ve yağmurluydu. O gece, kasabanın barı tenhaydı. Demircinin kalfası Botman Daval, iki genç arkadaşıyla bir köşede oturmuş pilizleniyordu. Oradan buradan konuşuyor, ara sıra da gülüşüyorlardı. Gece ilerledikçe mevzular tükendi. Geyik faslı başladı. Gençler cesaret konusuna girmişlerdi. Mandıracının oğluyla kumaşçının tezgahtarı birbirlerine girmişti bile. O arada Bot biraz sonra geleceğini söyleyerek kalktı gitti. Az sonra elinde demir bir kazık ve çekiçle döndü. Kesme işareti bakın. Ben şimdi gidip bu kazığı Badebadola'nın mezarına çakıp geleceğim ünlem işareti, kesme işareti dedi. Aklınca en cesaretlinin kendisi olduğunu ispat edecekti. Yaşlı Badibadala geçen hafta ölmüştü. Bot onu her zaman şakalar yapar, çok kızdırırdı. Undula mezarlığı, kasaba dışında, insanların gündüz bile mecbur kalmadıkça geçmedikleri, uğursuz saydıkları bir yerdi. Arkadaşları, Botman davalı gitmemesi için caydırmaya çalıştılarsa da fayda etmedi. Bot, pardesüsünü giydi, çekiçle kazığı alarak yola çıktı. Yağmur hızla yağıyor, rüzgar ıslık çalarak esiyordu. Bot, mezarlığa yaklaştıkça korkmaya, kalbi küt küt atmaya başlamıştı. Neden bu işe kalkıştım diye kendi kendine kızıp küfrediyordu. Bir an önce şu kazığı çakıp hemen bara dönmekten başka bir şey düşünmüyordu. Daha geçen hafta geldiği için mezarın yerini kolayca buldu ve aceleyle kazığı mezara çaktı. Bu arada arkadaşları Bot'un mezarlığa gidemeyip yarı yoldan geri döneceğini konuşup gülüşüyorlardı. Ama aradan epey zaman geçip de Bot'un hala gelmemesi üzerine endişelenmeye başladılar. Bot, kazığı çaktı ve hemen arkasına dönüp oradan uzaklaşmak istedi. Ama o ne? Yerinden kıpırdayamıyordu. Badi'ye yaptığı tatsız şakalar hızla aklından geçti. Badi, Bot'u sımsıkı tutmuş bırakmıyordu. Bot'un kalbi patlamalı motor gibi atıyordu. Korkudan dönüp arkasına da bakamıyordu. Şafak söküyordu. Bardakilerin merakı had safhaya gelmişti.
Erken kalkmış kasabalılarla mezarlığın yolunu tuttular. Kasabalılar, önce mezarlıkta kimseyi göremediler. Ama Bacabadolan'ın mezarına yaklaştıklarında karşılaştıkları manzara korkunçtu. Zavallı Botman Daval'ın gözleri yuvalarından fırlamış, yerde cansız yatıyordu. Uzun süre tırmalamaktan toprakta çukurlar oluşmuştu. Evet, bot kazığı çakmıştı çakmasına ama aceleden pardesüsünün eteğini de beraber.